Hizmet Gönüllüleri Konfederasyonu üç Kasım iki bin sekiz tarihinde yirmi beş dernek ve üç federasyonla kurulmuştur. Şu anda dört federasyon ve kırk dernekle yoluna büyüyerek devam etmektedir. Konfederasyon kurucusu Nezaket Emine Atasoy, ayrıca ilk kadın konfederasyon başkanıdır.
on yedi yıldır sivil toplum hayatının içinde ben gönüllü çalışıyorum.
Hizmet Gönüllüleri Konfederasyonu, İzmir'de ilk kurulan konfederasyondur.
Kültürel zenginliklerimize sahip çıkarak insanlığa hizmet etmek, yaşanabilir sağlıklı bir kent oluşturulmasına katkıda bulunmak amacıyla kurulduk. Genel misyonumuz insanlığa hizmettir. İnsanlığa hizmet, halka hizmettir inancındayız. Türkiye'ye hizmet, sivil toplum kuruluşları olarak bizlerin temel kaynağı olmuştur.
Ülkenin içinde bulunduğu işsizlik sorununa çözüm üretmek amacıyla istihdam projelerine ağırlık verilmiştir.
Toplum Yararına Çalışma Programı kapsamında İşkur'a bir proje hazırladık. Proje kapsamında iki bin dokuz ve iki bin on yıllarında yetmiş beş kişiyi istihdam ettik. İstihdam ettiğimiz kişiler çalıştıkları sürece hayatlarında ilk defa sigortalı oldular. Bu programlarımız bundan sonra da yani iki bin on bir iki bin on iki yıllarında da devam edecek.
Evde Yaşlı Hasta Bakım Kursu Projesi. Tek başlarına yaşayan yaşlılar ya da aileleriyle birlikte kalan yaşlı, hasta, özürlü, bakıma muhtaç kişiler, evlerinde bir yardımcı çalıştırmak istemekte ve bu çalışandan kendi kişisel bakımları konusunda destek beklemektedir. Projenin amacı, bu ihtiyaçları karşılayacak düzeyde temel sağlık ve bakım bilgilerine sahip kişileri yetiştirecek bir eğitim merkezinin kurulması ve bu eğitimi alan kişilerin talep edilen yerlere yerleştirilmesidir. Projenin genel amacı, değişen iş dünyası koşulları doğrultusunda ihtiyaç hissedilen yeni iş kolları ve konularında eleman yetiştirmektir.
Biz konfederasyon olarak e, istihdam edilen bu e, kişilerin e, gözlerindeki mutluluğu, gülümsemeyi gördükten sonra ne kadar faydalı işler yaptığımızı gördük. İyilik yapmanın mutluluğu hiçbir şeyde yok.
Tıp Sekreterliği Kursu. Diğer sosyal projeler. Uluslararası Özürlü Rehabilitasyon ve Eğitim Merkezi Projesi. Engelliler için Nitelik Kazandırma Merkezi Kurulma Projesi. Geriatrik Eğitim Merkezi Projesi. Avrupa Birliği Ulusal Ajansa Yetişkinler için Kültür Paylaşımı Projesi. Avrupa Birliği Ulusal Ajans Gençlik Programlarına hazırlanan İletişimsizliği Kırma, Küresel Barışın Korunması, Yalnız Değilsiniz projeleri.
Gençlerimizle istihdam ve eğitim projeleri hazırladık. Özellikle Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler ve Dünya Bankası'na birçok proje hazırladık. Bu proje kapsamında gençlerimiz kültürler arası paylaşımla birlikte nasıl projeler hazırlayabileceklerini öğrendiler. Yurt dışından İzmir'e okumaya gelmiş olan üniversite öğrencilerinden proje ekibi kurduk. Bu kurduğumuz proje ekibi şu anda İzmir'e çok güzel projeler hazırlıyorlar. Bu öğrencilerimiz iyi niyet elçileridir. Yurt dışına gittikleri zaman, kendi ülkelerine gittikleri zaman Türkiye'de görmüş oldukları bu çalışmaları anlatacaklar ve aynı zamanda Türk insanının ne kadar güzel çalışmalar yaptığını, bu çocuklarımıza nasıl yol gösterdiklerini anlatacaklar, iyi niyet elçimiz olacaklar.
Ailem Projesi, Sertifikalı Evliler.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun araştırmalarında gördük ki en fazla boşanan şehir İzmir. Bizler de yönetim kurulundaki arkadaşlarla toplanarak bu konuya bir nebze olsun çare üretmek için bir proje hazırlamaya karar verdik ve çalışmalarımız neticesinde Ailem projesini hayata geçirdik. Ailem projesi kapsamında yeni evli ve nişanlı çiftlerimizi eğitime aldık ve bu eğitim neticesinde kendilerine sertifika verdik. Bu proje gerçekten hayata geçirilmesi gereken bir projeymiş ve eğitimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük.
Roman vatandaşlarımıza Fayton Festivali Projesi.
İzmir'de yaşayan Roman vatandaşlarımızla projeler hazırladık. Özellikle onların da çok istemiş olduğu İzmir'de fayton kültürünün canlandırılması için Fayton Festivali projesini hazırladık. Önümüzdeki yıllarda projeyi hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Uyuşturucu bağımlısı gençlere destek projesi.
Konfederasyon olarak uyuşturucu bağımlısı gençlerimizi topluma kazandırmak için bir proje başlattık. Bu proje kapsamında bağımlı olan gençlerimizi aileleriyle birlikte ziyarete gittik. Sorunlarını dinledik. Sorunlarına bir nebze olsun çare ürettiğimizi düşünüyorum.
Gelecekte gençler, kadınlar, engellilerle ilgili projeler devam edecek, istihdam ve eğitim projeleri öncelikli konular arasında olacaktır. Hizmet Gönüllüleri Konfederasyonu, kentin sorunlarına yönelik kent projelerine devam edecektir.
Hizmet Gönüllüleri Konfederasyonu olarak herkesi bizimle gönüllü çalışmaya davet ediyoruz.